Şş, yavaş. Yavaş İbrahim, İsmail yürü. Dağıl, dağıl.
Bilal nereden çıktı bu ya?
Yakışmamış mı?
Yakışmış yakışmış da nereden diyorum, nereden aldın? O paralarla mı? Ecevit'in haberi var mı?
Hayda. Gir içeri. Gir.
Usta ne zaman evleniyor bunlar?
Kim?
Bilal'le şey değil mi o? Neydi o kızın fotoğrafçı?
Ahu mu?
Bilal'in sevgilisi değil mi o?
Evet. Evlenecekleri yok onların. Sıkıldık biz de bekle bekle. Bana bak. Arkadaşı mısın sen Bilal'in?
Hadi kolay gelsin usta, hayırlı işler.
Gördün değil mi? Rasim olayını halledeceğim dedim bu sabah, hallettim.
Gördüm.
Herkes beni dinleyecek bundan sonra.
Bilal.
Her şey olacağım istediğim. Ne istiyorsam. Kimse bana dokunamayacak.
Bilal dedim.
Paramız da olacak, namımız da. Ne istersen alacağım sana, her şeyi alacağım. İstersen seni götürürüm de bu mahalleden. Gurur duyacaksın benimle. Benim sevgilim büyük adam diyeceksin. Takımları var, arabaları var, evleri var, her şeyi var diyeceksin. Benim sevgilim kaya gibi adam diyeceksin.
Bilal yeter. Yeter ya. Ben seni bu yüzden mi sevdim? Bu söylediklerin yüzünden mi sevdim seni?
Şimdi onu tersine al orayı. Hı.
Bir dakika kaçıyor.
Tamam.
Ah, oldu mu?
Öbürün oldu vallahi maşallah oluyor bak. Al.
Al kalk.
Ne oldu be?
Kalk kız, bir şey yok, kalk.
Ne oluyor lan?
Ya anacığım yok bir şey ya, bir şey mi?
Ne oluyor be?
Ya bir yere götüreceğim seni, hadi Allah'ım yarabbim, anlatamıyorum.
Aa, manyak mıdır, deli midir?
Lan sen ne zaman adam olacaksın? Şu yüzüne gözüne bak. Kaç oldu Bilal? Her gün kavga, her gün bela. Bıktım senden.
Canı sağ olsun.
Sabrım bitti sabrım. Annenin de bitti, benim de bitti. Çıkarmadığın olay kalmadı kaç yıldır. O kıza hava yapacağım diye.
Adı var o kızın. Ahu.
Başlayacağım ahuna. Yetti be. Vazgeçeceksin o kızdan.
Deme baba.
Kendine ettiğin yetmedi, bize de ediyorsun. Yanlış adama çattın bu sefer.
Ne adamı?
Ahu yüzünden yine olay çıkarmışsın bugün. Adamın birini de hastanelik etmişsin. Bir de adını demişsin. Eve geldiler. Mafyaymış adam.
Annem iyi mi?
Cam kapı indirdiler ne varsa. Yerle bir ettiler.
Çekil, anneme bakacağım.
Hiçbir yere gitmeyeceğim. Adamlar sordu bana. Oğlunu bize ver dediler.
Sen ne dedin?
Son bir konuşacağım dedim. Eğer vazgeçmezse o kızdan...
Ahu!
Her neyse! Alın hayrını görün dedim. Benim Bilal diye bir oğlum yok dedim.
Etme baba.
Benim bir oğlum var mı? Var mı? Vazgeçeceksin mi Ahu'dan?
Hakkını helal et baba.
Alın bunu. Benim Bilal diye bir oğlum yok artık.
Seninle bir hesabımız vardı. Al sen kal burada. Kal burada.
Bilal! Bilal hayır! Hayır yapmayın! Hayır! Bırak! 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 Bırakın ne olur! Bırakın yardım eden yapma! Bırak! Bırak! Bırak beni! Bırakın yardım eden yapma! Bırak! Vurma! Hayır! Bilal! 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 Bilal iyi misin? Bilal aç gözlerini ne olur.
Ah. Bitti mi?
Tamam kalk hastaneye gidelim hadi. Ay.
Tamam, bitti mi? Ailem yok artık benim. Sen de istemiyorsun. Bitti mi?
Bitmedi. Ben senin yanındayım bundan sonra, tamam mı? Senin ailen benim, tamam mı? Yalan söyledim ben sana. İstiyorum gerçekten.
Gerçekten mi?
Gerçek.
<laughs> Güçlü olduğum için değil, zayıf olduğum için sevdim.
Masum olduğum için. Anladıkça. Senin içinde hala o masum çocuk olduğunu bildikçe sevdim seni.
Masum değilim ki ben. Ben masum değilim.
Kötülük müdür insanın doğası? Doğuştan mı meyillidir ihanete?